Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle günlük hayatımı da iş hayatımı daha iyiye götüren ve her gün kullandığım 5 tane araçtan bahsedeceğim. Ve bu araçların hepsi de yapay zeka destekli araçlar arkadaşlar. Arkasındaki algoritmayı tabii ki şirket sırrı olduğu için tam olarak bilmesek de çok büyük ihtimalle yapay zeka kullanan araçlar arkadaşlar. Birinci araç arkadaşlar Grammarly. Grammarly arkadaşlar çok komplike böyle gramer hatalarını düzelten bir araç. Yani çok komplike derken şöyle mesela Word hani bir cümle, yani bir kelimeyi düzeltiyor ya, mesela şurada hata yaptım vesaire diye. Gerçi yeni versiyonları biraz daha gelişmiş de. Bu Grammarly komple o cümlede yanlış olduğunu, işte bu cümlenin şuradasında anlam bozukluğu olduğunu vesaire belirtebiliyor. İşte o kelimenin oraya uymadığını vesaire belirtebiliyor. O yüzden Grammarly arkadaşlar bir süre sonra kullanmaya başlarsanız eliniz ayağınız oluyor. Çünkü profesyonel ortamda eğer bir yazı yazıyorsanız biliyorsunuz gramer hatasıyla göndermek hoş olmaz. Yani kimse sevmez gramer hatasını. O yüzden de dünyanın sonu değildir ama gramer hatası olmasa çok daha iyidir. Çünkü profesyonel bir görüntü olmaz. O yüzden Grammarly ile bir şöyle bir check etmek güzel oluyor açıkçası. Ben açıkçası Grammarly kullandıktan sonra yazımımın, tabii yıllar öncesinde başladım ben kullanmaya, yazımımın çok daha iyiye gittiğini gördüm. Ama sizi tembelliğe de alıştırabilir. Neden? Çünkü nasıl olsa Grammarly kullanıyorum, o düzeltecek diye siz umursamayabilirsiniz. Çok dümdüz, basit basit cümleler, bağlaçsız cümleler kurabilirsiniz. Buna da dikkat edin. O Grammarly'nin önerdiği şeyleri şöyle bir kendiniz de bakın. Çünkü sonuçta bu bir araç. %100 doğru yapacak diye bir şey yok. Siz nihai karar vereceksiniz. O yüzden onun önerdiği şeylere özellikle sürekli yaptığınız hatalar varsa bakın ki o hataları düzeltin. İkinci araç da arkadaşlar GitHub Copilot, yani Copilot. Şimdi arkadaşlar bu Copilot şöyle bir şey. Zaten kanalda da videolarını falan çektim. Çok uzatmayacağım. Siz bu VS Code, Visual Studio Code var ya, oraya bir eklenti olarak geliyor. Siz yazdığınız kodlara öneriler bulunuyor. Önerilerde bulunuyor. Bu kodun devamı olabilir. Örneğin siz fonksiyonun adını yazarsınız ve o size hangi parametreleri alacağını, bu kodun nasıl yazılacağını gösterebilir. Ya da koda doküman yazabilirsiniz. Yani dokümanı oluştur yazıyorsunuz kısacası ve o size bir doküman oluşturuyor o kod için. Veya da mesela ben bazen çok yorgunsam, kodun mesela o fonksiyon hakkında bir şey düşünemiyorsam, artık çok uzun saatler kodladıysam ondan böyle bir destek alıyorum. O fonksiyonu ona oluşturuyorum. Eğer ki o oluşturduğu fonksiyon hani güzelse, hoşuma gittiyse ondan sonra o fonksiyonun üstünden gidiyorum. Hani doğru yapmış mı yoksa hani daha güzel, daha performanslı yapabildiğim yerler olabilir mi diye. Arkadaşlar şöyle bir yapay zeka bir şey oluşturuyorsa size buna %100 güvenmemelisiniz. Hatta %100 güvenirseniz çok büyük hata yaparsınız. Neden? Çünkü Yapay zeka bir şey oluşturuyor ve bunun doğruluğunu test eden bir mekanizma yok. Mesela bir kod oluşturur ama bu kod belki yanlış anlamıştır. Yani yanlış bir şekilde anlamıştır. Çünkü o sizin bütün o dosyanızı okuyor. Ona göre sizin yazdığınız şeyden de sürekli bir öneri oluşturuyor. Şimdi bu öneri doğru olmak zorunda değil ve doğru olmadığında ve siz bunu eğer check etmezseniz tamamen yanlış bir fonksiyonla kodunuza devam edersiniz ve onu daha sonrasında bulmak zor olabilir böyle hatalar. O yüzden dikkat edin. Veya da işte test oluşturabilirsiniz kodunuz için vesaire. Hani kullanım alanları sınırsız arkadaşlar. Artık eğer ki ilginiz varsa bir bakın. Ben bayağıdır ücretsiz kullanıyordum test kullanıcısı olduğum için. Ama artık herkese açıldı. Yaklaşık herhalde bir aylık 10 dolar gibi bir ücreti olacak. Eğer ki kod yazıyorsanız bence bu ücret değer ama tabii herkes yani kendi tercihi. İkinci araç arkadaşlar GPT-3 yani GPT-3. Bu OpenAI'nin biliyorsunuz artık herkese açtığı GPT-3 API var. Oraya girip işte GPT-3 ile yani kullanabiliyorsunuz. GPT-3'e sorular sorabiliyorsunuz veya da işte cevaplar alabiliyorsunuz vesaire. Bu GPT-3'ü ben ne için kullanıyorum her gün arkadaşlar? Ben fikir almak için kullanıyorum. Mesela bir konuda bir fikrim yok. Atıyorum tamamen. En basitinden YouTube'da video fikri için bile diyorum ki GPT-3'e şu konuda bana bir video fikri öner ve o bana video fikirleri öneriyor. Ben de mesela 10 tane video fikri istiyorum. 10 tane üretiyor ve ben birini çok beğeniyorum. Geçmişte birkaç tane Reels veya da işte YouTube Shorts veya da genel video fikrini oradan açıkçası aldım. Çok yararlı oluyor arkadaşlar. Ve sadece video fikirleri değil, gündelik hayatta da değişik konularda fikir almak için kullanıyorum. Ama tabii yapay zekayı kullanırken çok dikkatli olmalısınız. Özellikle bir şey üreten yapay zekalar. Arkadaşlar bir sonraki araçta Google Assistant. Google Assistant'ı nerede kullanıyorum derseniz Android Auto'da mesela Android telefonunuz varsa Android'e bağlanabiliyorsunuz, arabanıza bağlanabiliyorsunuz veya tabii iOS'ta da geçerli bu. Orada arkadaşlar size mesela WhatsApp'tan mesaj geldi mi veya da işte navigasyon açmak istiyorsunuz falan. Google'ın ses algoritma, yani ses tanıma algoritmaları çok gelişmiş. Siz oraya yazıp hiç elinizi telefonunuza dokunmadan, araba kullanırken zaten araba kullanırken kesinlikle dokunulmamalı biliyorsunuz, bakılmamalı bile telefona. Sesinizle tamamen güvenli bir şekilde işlemlerinizi, telefonunuzdaki işlemleri yapabiliyorsunuz. Örneğin ne yapabilirsiniz? Mesela çok hızlı bir şekilde bir mesaj atmanız gerekirse Google Assistant'la hemen mesaj atabiliyorsunuz. Şunu yaz diyorsunuz, şunu gönder diyorsun veya gelen mesajı okuyabiliyor veya şuraya işte nasıl giderim diye navigasyon sorabiliyorsunuz ve o da size cevaplıyor. Ben gayet faydalı buluyorum ve gerçekten de oldukça kullanmaya, yani sıkça kullanmaya çalışıyorum.
Bir sonraki maddede arkadaşlar çeviri araçları. Bu ne olabilir? DeepL olabilir, işte Google Translate olabilir. Bunların artık yapay zeka kullandığını çoğumuz yani biliyor. DeepL ben çok kullanıyorum. Hatta Google Translate'ten de çok daha iyi olduğunu düşünüyorum çevirilerinin. Daha yeni Türkçesi de eklendi. Bu da sevindirici bir haber. Ama Türkçe'den İngilizce o kadar iyi değil. Yani İngilizce, Almanca ben çok tabii sıklıkla kullanıyorum. Buradaki çeviriler çok daha iyi. Bu da tabii veri sıkılığıyla ilgili. Türkçe veri çok fazla olmadığı için İngilizce, Almanca'ya göre o yüzden birazcık daha performansı düşük. Ama İngilizce'den Almanca'ya cümlelerin böyle akıcılığı falan gerçekten çok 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 güzel oluyor. Ama DeepL'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok gizli bir çeviri yapıyorsanız o verinizin işte kullanılmasını engellemek için Pro versiyona geçmeniz gerekebilir. Eğer böyle bir hani çok gizli bir çeviri yapacaksanız buna dikkat edin. Özellikle şirket işleri için kullanacaksanız direkt kendiniz kullanmayın. Kesinlikle şirketinize danışın. İşte bunu kullanabilir miyim veya işte ne bileyim Pro versiyonu kullanabilir miyim vesaire vesaire diye. Ve bonus maddede arkadaşlar şu: arabadaki güvenlik sistemleri. Arkadaşlar araba her gün yani çoğumuz sürüyor ve arabalarda artık güvenlik sistemleri oldukça gelişmiş arkadaşlar. Ve arabalardaki bu güvenlik sistemleri bazıları kamera kullanıyor. Radar bazlı olanlar da var. Bu kamera bazlı olanlar da biliyorsunuz yani obje, bu mesela en basitinden benim arabamda şey var. Yoldaki işte hız tabelalarını ve trafik işaretlerini tanıyor. Bu trafik işaretlerini tabii ki de yapay zeka ile yani obje bulma algoritmalarıyla yapıyor. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle 5 tane her gün kullandığım yapay zeka bazlı araçtan bahsettim ve bu araçları günlük hayatımı geliştirmek için kullanıyorum ve iş hayatımı geliştirmek için kullanıyorum. Bir tane de bonus verdik. Siz bunlardan hangilerini kullanıyorsunuz? Bana yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın.